Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Elif ile birlikteyim. Ve görmüş olduğunuz gibi Sackboy oyununu oynayacağız. Oynayacağız derken Elif oynayacak. Ben de ona yoldaşlık edeceğim.
Hı hı.
Nasılsın Elif?
İyiyim.
Nasıl geçti bugün günün?
Çok güzel.
Süper. Benim de günüm güzel geçti. Bu arada görmüş olduğunuz gibi ikimizin aynı şapkaları var. Elif de pembesi, ben de sarısı. Sadece bugünkü yayına özel bunları taktık sizin için.
Evet.
Bu arada Sackboy oyununu ben daha önce oynamadım ama birazcık izlediğim kadarıyla Elif'e yardımcı olmaya çalışacağım. Elif, sen daha önce oynadın mı?
Hayır.
Oyununu oynamadın. Peki videosunu izledin mi?
Evet.
Ha, o zaman senin de birazcık oyunla alakalı bir bilgin var diye düşünüyorum. Biz çok heyecanlıyız. Neler başımıza gelecek hep beraber izleyip görelim. Sizler de yayınımıza tekrar hoş geldiniz. Öncesinde abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hadi başlıyoruz.
<laughs>
Hadi bakalım.
Burada gene hikaye var.
Şimdi oyuna başla diyoruz. Normalde oyun istenildiği gibi konsollarla iki kişi oynanabiliyor. Ama biz bugün tek kişi oynayacağız. Yani Elif oyunu oynayacak. Oyun aşamalı olarak ve konulu bir oyun.
Anladın mı?
Oyunun arayüzü bu arada Türkçe. Siz de oyunu indirdiğiniz zaman Türk dilinde gayet güzel, keyifli, anlayarak oyuna devam edebilirsiniz.
Ne yaptın?
Şimdi oyunun aşamaları var. Biz aşağıdaki aşamasında birinci şeyde başlayacağız. Evet. Girdik, al. Buradan başlıyoruz. A'ya bas. Ha bak, burada değişik karakterler var. İstersen kendine karakter seçebilirsin. Ha, tavşan çok güzel. Evet. Aa, farklı farklı karakterler de var.
Burada da. <laughs>
Muz da iyiymiş bu arada. Wow, piercingli. O kedi. Elif, bu sana benzedi.
Evet, başka.
Arımaya var.
<gasps> Bu çok güzel.
Arımaya bak, arımaya bak. Onu çok sevdim.
Hayır, bu daha güzel. Hayır, bu çok güzel. <laughs>
Şunun tatlılığına bak. Yanakları da pembe.
No no no.
Çok fazla karakter var.
Şuna iyi.
Bunların içinden nasıl seçeceğiz hepsini?
<laughs> Şu.
Aha.
Hayır, şu olayım.
Vay, bu da çok komikmiş.
Aa, bu parti kızı.
Hadi artık bir tanesini seçip başlayalım. Hangisi sence güzel? Pembeyi mi seçeceksin?
Şu.
O zaman A'ya bas.
Ve ama bu benim daha hoşuma gitti.
A'ya bas. Hazırız. O zaman gidiyoruz.
Ne?
Şimdi biz bunu, yani Elif oyun konsoluyla oynayacak.
Hangine basayım?
Joystick'imiz var. Elimizde zaten daha önce bu tarz oyunlar oynadığı için joystick'i nasıl kullanması gerektiğini çok iyi biliyor. Zaten geri kalan yerlerde de bilmesi gereken küçük detaylar olduğu zaman ben de ona küçük küçük tüyolar veriyor olacağım.
Ama aslında o
Geldik füzemiz inciye. Ya. Fıy, şimdi seni oraya atacak. Hadi bakalım gidiyoruz Elif.
daha çok güzel bu ya. Bu karakter.
Evet. Şimdi arkana devam et bakalım.
Bak şey yapıyor.
Küreleri toplayacağız.
Şöyle falan bir şey oluyor mu?
Hayır. Sadece zıplıyorsun ve şey yapıyorsun.
Bir de şöyle var.
Bir de vuruyorsun. Bazı yerlerde zıplaman gerekiyor. Bazı yerlerde vurman gerekiyor.
Oo. <laughs>
Aynen o şeyleri patlatman gerekiyor. Evet. Hepsini patlat ki bir sürü küre toplamamız gerekiyor. Bu oyun ilk aşaması, yani birinci bölümü. İyice etrafı düzgünce gezmeniz gerekiyor ki çünkü küçük detaylar saklı kalabiliyor bazı yerlerde.
Ay. Bak.
O ayarları mutlaka bulmanız gerekiyor.
Canım.
Mesela bak ipten devam edeceğiz. İleri gitmemiz gerekiyor onları toplamamız için.
Ama ben onu daha bilmiyorum.
İşte tamam, yavaş yavaş öğreniyoruz. İpin üstünde yürümen gerekiyor. Dümdüz yürümen yeterli.
Ama işte yürüyemiyor.
Yürüyeceksin. Yavaş yavaş.
Kediyim.
Hı hı. Şimdi zıpla. Hoppa.
Ha, demek oyunda böyle.
Evet, şu anda yeni bir tane şey aldık.
Aa, bu ne?
Kostüm aldık. Bu kutuları da kırman gerekiyor.
Bak. Evet, kırılıyor bunlar. Demiştim.
Evet, devam edelim bakalım. Küreleri toplamaya devam edelim. Hala bir tane küremiz var toplamamız gereken. Onu mutlaka bulmamız gerekiyor ki oyunun bu aşamasını Toplasana gezerek. Niye sana gelmesini bekliyorsun?
İşte. Bunlar zıplatıyor.
Hı hı.
Aynen.
Yukarıda çıkman gerekiyor. Şimdi onları da alman gerekiyor karşıya geçmen için. Onlara bir şey yapmana gerek yok.
What?
Tekrar yukarı çıkman lazım.
Aşağıda şey varmış.
Hı hı. Ama yukarıdakileri tamamlaman lazım.
Aa, burada da küre var. Aa, burada da varmış.
Ama zaten buraya geleceksin sonunda. Önce yukarıdakileri alman lazım.
Hi hi hi. Hi hi hi. Hi hi hi. Aşağı koyuyorum. Zıplaya zıplaya mı gideceğim? Gidilmiyor. Eyvah. Gidilmiyor.
Bence aşağıya düştüğün için artık geri gidemiyorsun.
Evet. Zaten burası düştüm yani işte. Bir şey olmaz, aşağıda da şey var. Zaten aşağıda da aynısı varmış. Bu ne?
O bir şey değil.
Ama oradan bir şey fırlayacaktı. <laughs>
Eğer ki sen oyunda canın giderse oradan tekrar doğabiliyorsun. Şimdi burayı yukarıya çekmen gerekiyor.
Ha şöyle.
Hı hı. Sola git. Kutuları da kırman gerekiyor.
Şuraya gideceğim. Ya zıplayamıyorum.
Evet.
Ay.
Yukarı çıkacağız. En tepeye.
Hı hı.
Bu ne? Bir şey aldım.
Evet. Yeni bir tane daha şey verdi. Kostüm verdi. Devam edelim. Bütün detayları güzelce.
Ay.
Şimdi öbür tarafa gideceğiz. Tekrar yukarı çık.
Dur bir dakika, şuraya bakacağım.
Hayır, oraya geri gel.
Aa!
Önce yukarısı var.
Hayır, bunlar varmış. Aa. He, oradan onu çıkaracağım. İzlemiştim ben. Tornavida.
Hı hı.
Al. Aa, ben kedin diye şey vardı, zil. <laughs>
Sağ taraftan devam edeceğiz.
Şunu da çıkaralım.
Hı hı. Bir tane daha zil verdi.
Bunlardan zil çıkarıyorum.
Zilleri nasıl oluyor biliyor musun? Zilleri aldığın zaman mağazaya gidiyorsun. Mağazadan kendine yeni kostümler alabiliyorsun. Yeni kasklar, yeni görünümler hepsini alabiliyorsun.
Ha.
Onlar için de zile ihtiyacın oluyor.
Hı.
Hı hı.
Buradan gidiliyormuş. İşte burada canavarlar vardı herhalde.
Yok, ben bu oyunda hiç canavar görmedim. Bunun için atlayacaksın.
What? Hayır. Önce şey yapacağım. Bunları toplayacağım. Bak bak. Atlıyorum. Heh.
Puu, fırlatıyor seni.
Heh işte. Şuradaki yukarı işte bunlar.
Bunlara vur. Heh.
Aa, zil. Bir tane zil veriyor.
Evet.
Daha iyi. Bir tane daha karakter.
Kostüm verdi sana. Hayır, geri gel. Oradaki eşyaları da toplaman gerekiyor sağda solda.
Buna...
Ona hiçbir şey yapmana gerek yok.
Yo, o işte alınıyordu.
Ama alabiliyorsun ama şu anda onun için bir şey yapmana gerek yok bence.
Biliyorum. Aa, burada da varmış. <laughs> Aa, havada <laughs> şey yaptım. Burada da var. Hepsini toplayacağım ben. Mağazadan her şeyi alacağım. O ne ya? Bir tane kalmış. RT. Ne bu? Bak bak bak. Hemen geldiler. Hemen gelin. Hemen gelin. Hemen.
Kutuları kıralım. Sarı kutuları.
Önce bir şunu öldürelim.
Dövelim onu, dövelim.
<laughs> Öldürelim daha çok.
Bence dövelim. Öldürmek kelimesi değil.
Ha. Şunları da alalım.
Tekrar yukarı çıkacağız.
Şurada da varmış. <laughs>
Ama onları zaten çıkardığın zaman alacaksın Elif. Aşağı inip onu çevirmen lazım.
Yani. Aynı şey.
<clears throat>
Yani.
Kelebekler uçuyor. Kelebek mi onlar? Kebebek. <laughs> Kebebek. Fark etmeden öldürdüm. He, bunda şey var biliyor musun böyle?
Tutunacaksın oraya. O seni döndürecek. Zıplayıp tutun.
Tutunma hareketi.
Evet. Tutunma arkasıyla yapacaksın. Şurasıyla.
Şu.
Ha.
He.
Zıplayıp.
Ama zor.
Heh. Evet öyle.
Ha, bıraktım da şey oluyor. Ya şu bayraklar ne ya?
Hı hı. Onlar bir şey değil.
Hı. Orada lama koşuyor sanırım.
Aa, onu çekeceksin. Şimdi gene onu git tut. Aynı şeyle. Arkadakiyle. Çek geriye doğru. Çek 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 çek. Daha çek daha çek daha çek.
Dur şu tarafa gideyim.
Çek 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 çek. Evet. Hala of 3 tane zil verdi.
Bir şey patlayacaktı gene.
Bunlara tutunacaksın yukarıya zıplayarak.
Dur şunlar sağa sola edebiliyorduk. Biliyorum. Dur.
Evet ama alamadın topları.
Dur. Kenar gidemiyormuş. Ezildim. Ya şundan döndüremiyoruz. Çok gıcık.
Birazcık daha sola gitseydin hepsini alabilirdin.
Tamam.
Aha. Gene olmadı. Biraz daha. Heh.
Ay. Ya şunları döndürün. Üf.
Gene olmadı sanki.
Oha şurada.
Heh. Burası iyi. Evet.
Sonunda. Gel buraya senin küçük. Bilmem ne. <laughs> Hepsini aldım.
Çok güzel bak 4070 tane topladın. Aşağıdaki sarı kutuları da kır.
4000.
Ondan sonra yukarı gitmeye devam edelim.
4007. İşte bir şey.
Yukarı gidelim.
Gidemiyorum. Ha, ben zıpladığımda da gidiyorum.
Hı hı.
Şunu da alalım. Aldım. Şimdi yol gösteriyor. İçine atla diyor. Bilmem ne diyor. Bak bak bak. <laughs> Şuradaki canavarlar var ya.
Buu! Ve oyun bitti.
Burada şey var.
Sana şimdi anlatıyor Scarlett. Bu kürenin ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Orada anlatıyor ne demek istediğini. Yani oyunun hikayesinden bahsediyor.
Orada boss var.
Yani aslında boss her bölümde yok da ilerlerde birazcık daha çok çıkacak gibi geliyor. Özellikle o oyunun başındaki Joker, o çok fena.
Hı hı.
En son o gelecek diye düşünüyorum ben.
Ben de.
Scarlett. Tabi zaten bunu siz yayını izlerken isterseniz yavaşlatarak, isterseniz durdurarak orada neler yazdığını ya da benden daha iyi ve daha hızlı okuyorsanız gene orayı görebilirsiniz.
Evet. Bizim yüzümüz gözükmüyor.
Ne? Şimdi bu kadın anlattı, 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 konuştu ve gidecek. Bye bye Scarlett. Biz devam ediyoruz yolumuza. Aldık küreyi. Evet, şimdi oyunu tamamladık.
He şey.
Bölüm tamamlandı. Şimdi bir tane fotoğraf çekileceksin. Kupayı sana verecek. Uf, 15 tane zil. 30 tane daha verdi. Wow! Kıyafet verdi. Fotoğraf. Peynir de. Cheers. Fotoğraf çekildi bak.
Aa, kalp.
Arkada.
Kalp gözüm.
Aha.
Ne yapacağım?
Tamam.
<laughs> Oha, bir şey yapıyor.
Şimdi bu macerayı tamamladık. Bölüm hedeflerini şimdi alacağız. Bunları verdikten sonra bize tekrar oyuna devam edeceğiz. Dur. Başlıyoruz.
Dünya haritası bilmem ne diyor.
Şimdi 1'e gideceğiz. Bak kilidi aç diyor. Y. Al işte açtık.
He. Orayı biz görmemişiz. Ve şükür.
Bak kapı açıldı. Yani köprü açıldı.
Şimdi biz buraya gireceğiz.
Evet.
Burada bir cüce vardı.
Zoom'un dükkanıymış bu. Bize yeni kostümler verecek ama zaten bence senin kıyafetlerin gayet güzel.
Bak. Uyumuyor burada.
Harika giysiler mi almak istiyorsun? Üstünü mü değiştirmek istiyorsun diyor. Fakat bunun giysileri çok pahalı. Bayağı zil istiyor yani senden. O zilleri oyun boyunca çok çok toplaman gerekiyor. Hı hı.
O zaman ben... Aa, kristal. Ona yani bir tane kostüm almak istiyorsan 20 tane zil.
Evet.
Bu ne?
Bu senin kendi kıyafetlerin zaten.
Adama bak adama.
Heh.
<laughs> Şöyle. <laughs> Başka istemiyorum ben.
O zaman geri gidelim.
Aa! İstemiyorum ben bunu.
Geri gel. Bir daha geri gel.
Ha.
Tamam. Çıkalım buradan. Düz devam edelim. Bakalım zaten orayı açtı şu anda göre. Y'ye bas. Ve girdik.
Bastım.
Cıplap. Aynı karakterle mi devam edeceksin yoksa değiştirecek misin?
Hayır.
Aynısıyla. Wow, sevdin. Hayır, oraya geri git.
Burada ayak izleri var.
Geri demeyeceksin. Devam edeceksin. Tekrar bas.
Aa.
Evet.
Tamam.
Şu anda başlıyoruz.
Soğuk ve serin. Galiba kışlık bölgeye gidiyoruz.
Burada ben bir şey yapmıştım. Burada ben bir şey yapmıştım.
Galiba kışlık bölgeye gidiyoruz.
He şu. Şuna bakmış. Aynen.
Evet. Kışlık bölgeye geldik.
Evet. Burada iki kişilik oynanıyor da.
Aslında oyunun genelinde iki kişilik oynanıyor da onu biz bir tek bulamadık ya.
Evet.
Bulabilseydik aynı joystick'ten bir tane daha var.
Gel buraya. Ay. Ona. Na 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 na.
Önce bu yuvarlak kürelerin hepsini toplamamız gerekiyor Elif. Bütün detay.
Şunu biliyorum.
Aa, havaya zıplayıp onu alman lazım. Bak iksir var burada, gördün mü yukarıda?
Na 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 na.
Zıp zıp. Bir daha zıp. Evet. Şimdi geri gelmen lazım. Aşağıda da şeyler var.
İh ih. Ay ben bir şeyler ettim. Havada yürüdüm.
Hı. Aşağıda da toplar var.
He aynen. Buradaki kül.
Biz kötüyüz. Aynen. Onları da kırman lazım. Her yerde bir şey var Elif. Her yerde. Sağ tarafta da var bir sürü.
Aa. Şey bu. Şişe kar tanesi gibi.
Ama geride de vardı. Bıraktın oraları gittin.
Bıraktım mı?
Evet.
Bırakmadım.
Bak bu tarafta da var.
He.
Her yerde var. Hey, bütün detayları bence toplaman gerekiyor.
He. He.
Sola doğru git bak, aşağı yol gidiyor.
He. Oradan mı geldim? Bir şeyler edeceğim ben. Yo burası checkpoint.
Tamam, buradan başlamışsın demek ki.
Burası checkpoint. Havada yürümeyi ben sevdim. He o yukarıda kaldı şimdi.
Bunlar açılacak şimdi.
Yo.
Tamam, buradan da devam edebilirsin çevirerek.
Bura bura.
Yes.
Daha arkasını dönmeden <laughs> öldürdüm. Ay yani dövdüm.
Dövdük onu.
He. Dövelim, herkesi dövelim. Ya bir tanesi neden ters? Bir tanesi ters. Gidiliyor.
Evet, oradaki küreyi alman lazım.
Aa küre.
Bak bir taneyi aldık. Görüyor musun? Bir.
He evet orada buldum.
5 tane tamamlaman gerekiyor. Bu yüzden bütün detayları görmemiz lazım.
Bak. Bak şunlar var ya şunlar. Şunlar var ya şunlar.
Hı hı. Ay oraya gitme. Geridekileri topla. O seni başka bir yere atacak. Daha bitmedi alacaklarımız.
Kızdı. Kızdı bizimki.
Eh.
Ne yapacağım?
Gel geri, gel geri, gel geri, gel geri, gel geri. Bu taraflarda hiçbir şey yok mu?
Yok orası çıkma yeri.
Hı, o zaman gidiyoruz artık. Bitirmişiz buraları.
Aa orası şey bu buzluğa koyduğum şeyler var ya.
Evet.
O.
O zaman gidelim artık. O çiçeğe binme zamanı geldi.
Tövbe tövbe. <laughs>
Koş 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 koş. Hop. Atladık. Puh! Devam ediyoruz.
O ne? He bu şey ya.
Bu Tazmanya canavarına benzedi bu.
Hı hı.
İki kez vurmamız gerekiyormuş buna. Ölmüyor.
Ya bazıları değişiyor aslında.
Yani dövme.
Bazılarına daha çok dövmek gerekiyor.
He.
Bazılarına bir vuruyoruz gidiyor.
He, küçük olanları bir tane dövüyoruz, gidiyorlar. Aa.
Bu küçük mesela.
Oo.
Bak üstüne atladım puf gitti. Bunun üstüne bindiği zaman karşıya atacak seni. Sevdin mi oyunu?
Evet, çok sevdim. Başımdaki şeyi hissetmedim.
Neyi?
Şey var ya, şapka.
Ha.
Hissetmedim.
Bir de sen bu karakteri de çok sevdin. Oynadığın karakteri.
Evet yani böyle. Eti tipini sevdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de eve gidince bu oyunu oynayacağım.
Oynama, sen burada oynadın.
Oynayacağım.
Oynama.
Eve gittiğim zaman oynayacağım.
Aa, şu ne?
Hey 2x. Burada toplayacağın her şeyi artık çarpı 2 olarak verecek sana. Karşıda da var. Elif, Elif, Elif mavi.
Ay oraya gideceğim zaten. Aa, aşağı düştü ne?
Neyse boş ver ya.
Aa!
Üstünden zıplayabilirsin.
Uçtum ben üstüne. Ya neden düşüyor şunlar?
Dağılıyor. Bu da ikinci küre.
Evet.
Bak 2 yaptık. Daha 3 tane var almamız gereken ya da bulmamız gereken.
Aslında burada iki kişi olduğu için burada iki tane yapmışlar.
Ya iki kişi olduğu zaman daha kolay bitiyor aslında. Çünkü herkes bir koldan.
Evet.
Ben bu tarafa sen o tarafa saldırdığın zaman bölüm çok çabuk bitiyor aslında.
Evet.
Yani biz öyle oynuyorduk açıkçası. Hı hı.
Diyor.
<laughs> Oo, yeni kostüm verdi.
O ne? Oradan bir yere gidemiyorum.
Evet. Devam, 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 devam.
Ya bunlar da aldım.
Oo, bir yere girdik. Acaba ne çıkacak?
Aa!
Aa, bunlar çok güzel. Bunlar kafası çıktıkça onları vuracaksın. Bam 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 döveceğiz. Kaybol çıkacaklar, bekle.
Dur. Aa!
Çabuk vur.
Vuramıyorum.
Hadi çıktı bunlara gel.
Aa.
Bak bunlar zil verecekler. Çabuk. Zil toplayacaksın, zil toplayacaksın.
Aa, zil veriyor.
Koş Elif. Zil veriyorlar.
Bunlar ne yapıyorlar? Böyle kazıp kazıp duruyorlar.
Bunlar köstebek.
Ha, köstebek.
Aha.
Ya bunlar neden şey yaptığı yerden kazıyor?
Oyunun
Oyun ne?
özelliği.
<laughs> İlla bunları öldür. Dövmek gerekiyor.
Döveceğiz tabii ki, zil versin bize. Wow! Galiba oldu.
Hepsini dövdük. Aa, verdi.
Bak mavi küreyi verdi. Etti 3. Kaldı 2 tane daha.
Oo, oo.
Devam edelim. Çıkalım artık buradan.
Buraya girdim. Aa, ben izlediğimde orada işte sanki bir tane küre kalmıştı galiba. Böyle onlar kaçırmış bu yerleri.
Olabilir.
Oldu üçüncü şey mi bu? Oraya da gideceğim. Oraya da gideceğim. Onu toplayacağım. <laughs>
Önce yuvarlak alacağız, ondan sonra çıkacak. Bak geride çıktı onlar.
Biliyorum. Keşke iki tane şey işte. Bu ne?
Aha.
Böcüler.
Wow.
Böcüler aha. Hepsini öldürdü kendisi.
Dokunmaması lazım sana.
Yani hepsini dövdü kendisi. Aha. 3.
Sen de gittin.
Oo, 3 tane canım kaldı.
Yeniden başlayacaksın.
No, no.
Hadi. En azından görmüş oldun.
Hı.
Oradaki şeye yaklaşmaman gerekiyor.
Bir de oradaki şey checkpointmiş girdiğimiz yer. Aha, check.
Sol tarafta zil var bir tane. Bence onun üstüne çok gitme.
Yo, döndüğünde gitmeyeceğim. Yoksa döveceğim onu. Bak bak bak. He, şu an yoruldu ya. Bak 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 bak.
O.
Aa, içine düştü. He. Canavara bak canavara. Şunları bir dövelim. Kabak mıdır bunlar?
Of, çarpı 2. Şimdi topladığın her şeyi çarpı 2 alacaksın. Bak.
Ay ben... <laughs>
Wow. Aa, onun da üstünde var. Diğer iksir.
İksir mi?
Evet.
İksir ne?
İçinden çıkacak işte bu baloncuklar.
Baloncuk. <laughs> Baloncuk.
Evet. Diğer tarafta da var. Öbür tarafa da geçelim.
Aa! Aa!
Onlar sana yaklaşamaz.
Yaklaşır. Yaklaşıyor.
Wow. Arkasından, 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 arkasından git.
Kızmış bizi.
Aşağı indik.
Yukarıda kaldı şeyler.
Evet.
Aa!
Bir tane kaldı. Ah, kaçtı.
Dövecekler beni.
Yakalarlarsa evet. Bunu da sökeceğiz.
Aa, biliyor musun?
Bunu da sökeceğiz Elif.
Şu şey var.
Biliyorum ama aşağıda da alacaklarımız var.
Oraya ben inerim şimdi.
İn de öyle, öyle onları alalım, ondan sonra gidelim.
O ne yapıyor orada?
Şunu da çıkaracağız. Onun içinden zil çıkacak.
Saçmalamış o. Ya bu. Evet, 3 tane zil çıkar. Aa, çıkmadı.
Aa, diğer küre burada.
Aa, bir de bunlar var. Aynen. Aa, bu ayak.
Mavi mavi olan, çabuk zıplayalım. Bak oraya saklamışlar, görüyor musun?
Aa, hadi.
Dördüncüyü de bulduk. Bekle, yukarı çıkacak.
Aa.
Aldık dördü de. Son bir tane kaldı.
Evet. O da gizli bir yer.
Şimdi buradan devam edeceğiz. Cup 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 cup. Şimdi yukarı, bir daha yukarı. Hop.
Bu ne?
Kostüm verdi yeni. Şimdi buralardan devam edebiliriz.
O nasıl bir kostüm? O nasıl bir kostüm?
Ya aslında küçük küçük parçalar veriyor ama böyle eğer ki sen bu karakteri çok sevdiysen bence değiştirmene gerek yok.
Döv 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 döv.
İki tane zil verdi, güzel.
Bunlar da dev. Ya itecekler beni. İttiler.
Onun üstünden çıkman gerekiyor. Aa, çabuk zıpla, zıp zıp. Birazcık daha bekleyeceksin o zaman. Geliyor tekrar.
Hangisi gelecek? Oho! Ah! Dur.
Birazcık kenara çık bence.
Şuradan zıplayacağım. Şuradan zıplayacağım. Boşuna buradaki zıplamayı vermemişler. Oho! Tazmanyacı. <laughs> Aa! Öldü. Ay, dövdüler. Benim
Onu aşağı attı bence.
dövmeme gerek kalmadı.
Bazen oyunun böyle güzel şeyleri oluyor. Burada tekrar çark var.
Evet.
Çevirebiliriz.
Ve oradan da şey çıksın. Aa, bir şey çıkmadı.
O ne oldu?
Kapı açıldı.
Oyun tamamlandı dedi.
Oyun tamamlandı. Yani buradaki bölüm bitti.
Aa.
Kış bölümü bitti.
Tamam, bölüm bitti ama biz 4 tane küre bulabildik sadece. 5 tane istiyordu. O zaman eksik bitirdik.
Bir tane. O nasıl bir kostüm?
Eksik oldu.
Gene.
Codex! Photo!
Gödex.
Heh.
Ne yapacağım?
Şimdi burayı bitirdiğimizi bak 4 tane, bir tane eksik.
Hayır. Öbürünü de galiba buradan bulacağız.
Hayır, 4 tane bulduk. Bir tanesi saklanmıştı, onu aramaya uğraşmadık bile.
Ha, bir şey yokmuş burada. Yüksek seviye diyor bir şey.
Evet, şimdi oyunu anladık.
Evet.
Nasıl olduğunu siz de gördünüz. Oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi ileri, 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 ileri devam edebiliyorsunuz.
Evet.
Dediğimiz gibi multiplayer olarak iki kişi bunu oynayabiliyorsunuz. Biz bugün Elif oynadı. Ben de ona birazcık yardımcı oldum. Çok azıcık ama. Elif zaten tam olarak ne yapması gerektiğini çok iyi biliyordu. Evet, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Elif, son kez senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın.